2025 yılında altın mı dolar mı almalı? Hangisini alsak daha çok kar ederiz? Kuyumcudan alacağımız gram altın an itibariyle 3100 lira seviyelerinde. Ons altının fiyatı ise 2600 dolar. JP Morgan da bu ons altının 2025 yılında 3000 dolara kadar çıkabileceğini söyledi. Hocam 3000 dolar 107 bin lira yapıyor. Ne bu, Cumhuriyet altını falan mı? Niye bu kadar pahalı? Bu ons altının fiyatıdır ve dünyada altının geçerli birimi budur. Ve dolar cinsinden ifade edilir. Günün birinde bir sokak röportajında kuyumcudaki gram altının fiyatını kim belirliyor, neye göre kime göre artıyor diye sorarlarsa vereceğiniz cevap da ons altın olmalıdır. Ve şunu herkes bilmeli ki kuyumcudan gram altın aldığımızda otomatik olarak dolar da almış oluruz. Örneğin doların fiyatı %10 artsa, ons altında %10 yükselse gram altının fiyatı ikisinin bileşik toplamı kadar, yani %21 artacak. Bu yüzden birikmiş paranızla dolar almaktansa altın almak çok daha mantıklıdır. Ki altını gidip kuyumcudan almak da çok mantıksızdır. Çünkü alış satış fiyat farkından stopaja çok ciddi paralar öderiz. Bunun yerine altını neredeyse komisyon bile ödemeden altın fonlarından almak daha mantıklıdır. Ki bu altın fonlarını nereden alırım, neresi güvenlidir diye soracak olursanız buna verilecek en güzel cevap en güvenli yatırım şirketlerinden biri olan Midas olacaktır. Midas'ta onlarca altın fonu içerisinden dilediğinize yatırım yapabilirsiniz. Şimdi videonun başında sorduğum soruya cevap verme vakti. 2025 yılında gram altın ne kadar olabilir? JP Morgan an itibariyle 2600 dolar olan ons altının 3000 dolara kadar çıkacağını tahmin etti. Ki bu %12'lik bir artış demek. Doların da 2025 yılında çoğu uzmanın düşündüğü gibi minimum 42 seviyelerine geleceğini düşünürsek dolarda da %16'lık bir artış görme ihtimalimiz var. Yani gram altının fiyatı %12 ve %16'lık yükselişlerin bileşik toplamından %30'luk bir artışla 3100 liradan 4030 lira seviyelerine kadar yükselebilir. Tüm bu anlattıklarım eğitim maksatlıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Midas ile hem Amerikan borsalarında hem Türk borsasında hem de yatırım fonlarına bankalara nazaran çok daha düşük komisyonlarla yatırım yapabilirsiniz.